Buraya inmediler lan galiba.
Önümdekine bak ama. Kaldıracak adam arkadaşını, artık gelmen lazım.
E söylemiyorsun ki nerede olduklarını.
Önümdeler bak. Kaldırıyor bir yerde. Önümde şurada şurada şurada.
Kırdım. Lan ne oluyor?
Öldürdüler.
Ha? Aa, yanımızda adamlar var.
Oğlum bizim elemanın
Oğlum bu adam gidip kırıyor sürekli.
kanka bilmiyorum, anlamadım. Fake Chinese videosu çeker gibi oynuyor amına koyayım.
Kırdım birini. Ta I B S'in amında biri. Bir tanesi evde.
Ha swap var şurada. Kırdım.
Düşürdüm.
Düştü. De nereye geri gidiyor?
Knocked knocked. Şu uzaktaki orospu çocuğunu yakalarsam.
Evin bizim adam kaldırdı. He's reviving. Oğlum Octane'sin kanka, nasıl?
Ya sal be amına kodumun o.
Al ananın amına girsin.
O yukarıdakini mi düşürdün?
Al. Evet evet.
Orospu çocuğu ya. Neredeler lan?
Düşürdüm birini de abi.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Mor armor. Kırdım sayılır.
Portala girdi. Ben de girdim. Kırdım, öldü. Adam mı var tepede? Evet.
elli beş.
Düşürdüm. Onu öldürsene.
Öldürebiliyoruz mu? kırk dört.
Öldürdüm.
Nice.
Bir grup çatışıyorlar da onlar bir grupla.
Evet evet. Ama şeye uzaktaki elemanları sıkıyorlardı. Öyle şey orada da adam göremiyorum.
Şey attı. Kaldıracak kaldıracak. Bak bekle, dur dur bekle, otursun otursun.
Aşağı kaldıran. Oğlum ben geleyim.
Gördü, kırdım. Knocked, e, cracked.
Yukarıda var. elli beş, elli beş.
Ölüyorsun.
Ölüyorum da bizim adam da keşke sıksaydı ya. Kaldırıyor mu?
Hayır hayır, onu kırdım zaten direkt.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Oğlum bir de abi ben öldüm.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Portaldan girmeyin. Ya da girin, kırdım sayılır ikisini.
Portal mı var?
Evet. Low H P'ler. Fulleneyim, çıkacağım şeyle. Hero.
İki kişi orada.
Çıkıyorum. Zaten iki kişiler abi.
Oyalıyorum. Çıkıyorum Görkem. Çıktım.
Abi bomba öyle çıkma abi, ölürsün öyle.
One H P, one H P one, one H P one.
Abi.
Beni kaldır o zaman. Bomba geldi. Tamam, öldürdüm.
Öldürdü adam, öldürdü.
Nice job man. No, hile falan mı bu adam?
Nice bro. Dur bir daha geçti oraya. Dur lan dur.
doksan altı abi. Başka bir yerden daha.
Ben yakına gideceğim ya.
Ha, soldan. kırk dört.
Aşağı atladım ha ben.
Tamam.
Birileri uçuyor. Şuraya indiler.
Uzadı bu adamlar.
Onlar... Aa bak gidiyor gidiyor. Kırdım. Kırdım. Lan şuna vurun.
Şimdi aşağı daha yeni indim ha.
Two crack, two cracked, one H P one.
Bizim adam öldürür mü?
Adam direkt evac attı.
Kovalayacak.
Ben de ulti bastım.
Evet. Gidin geliyorum. Ultiyi çok erken basmadım ya.
Bir tık erken bastım. Burada burada.
Var mı adamlar?
Buradalar. Aa burada da var.
Abi ben çok kötü indim. Abi yarak gibi indim ben. Öldüremiyor musun lan? Sıkıştı adamlar arasında.
one H P, one H P.
Oo.
Nice. Abi ulti, mega ultisi yedim ya.
Ben çok kötü indim ya. Ağaca çarptım ben ya. Aha.
Sen ha, öldün mü sen?
La, last year, last year. Evet evet.
Last pushing. Pushing.
Last year. Başka adam da sıkıyor.
Abi uzaktan sıkıyorlar. Nice job man.
Nice.
I am safe here. Ya sana geliyor.
Nereye gidiyor? Hayır, bana gelemez.
Sana geliyor.
Ab apaçığım ben. Bomba falan var mı? Yok. Oğlum, öbür lootlar nerede ya?
Bu adamlar da o pizza pushlamadı. İlginç yani. O anan
Salaklar korkaklar. Gel gel, bekle bekle. seksen dört.
altmış. Amına koyayım charge'lasam ölmüştü.
Gidelim galiba.
Bu adam mermi ıskalamıyor bu arada.
Çok ilginç bir eleman ya. Ben Wingman'i alıp geliyorum. Belki şurada şimdi. Helal. En üstü mü kırdın?
Şuraya aynen. Tepedekileri.
Aslında açı değiştirdim lan. Dur bakayım, bir daha kırarsam düşürebilirim.
Çatıya çıktı yine bak. Tower attı.
Oku var orospu çocuğunun.
Aman koyayım ışınlandı lan. Aa biri daha attı. Ulti bastım, bunlar yakına geliyor.
Bize inecekler, bize inecekler.
Aynen. İndiler hatta galiba.
İndi biri.
Evet. Biri sola indi, biri sola indi.
İndi lan, açıktalar, açıktalar. Aç. Oğlum apaçıktalar lan abi.
Biri şurada, biri şurada bak bak.
Şurada.
Aman koyayım.
Nerede lan?
Tam en solda.
Vay açıktalar da bunlar da. Şurada. Bombam hiç yok ya.
Bak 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 gösterdim.
Gördüm gördüm. Yakına gidiyorum. Bizim adam da gidiyor. Ben de gittim yakına. Açtım ultiye.
One H P. Birine zırh yok. Cracked.
Ha, düşmüş lan.
Birinde düş birinde kırdım.
Burada bir daha düşmüş. Başka yok ya.
Bende adam.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Öldü.
Öldü. Oo abi burası şenlik şenlik.
Kalabalık mı? Diyorsun.
Vuramadım. Sen ne diyorsun ya?
Ben de vuramadım.
Gel şuraya bak. Abi portaldan biri geri çıkıyor.
Ya şurada Görkem bir canı var şu aşağıda.
Abi ar arkamız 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 portal.
Öldürdüm.
Arkamız arkamız. Bak. elli elli.
Arkalıyorum. Ya öldürüyorsun ki amına koyayım.
Öldürdüm. Ne yapıyor? Abi R P G var.
Yok, hava oynuyorum.
Ee,
Aha. Kaldırdı, arkadaşını kaldırdı.
göremiyorum.
Şunun içinde.
Ya kanka niye bana
Şeyin içinde lan. Heh, düşürdüm.
helal. Sağda öbür grupta. Kaldırıyor bir de abi.
Self res'i varmış piçin. Öldürdüm.
Ha. Aa,
Nerede diğerleri?
şurada. E, seksen dört.
Gördüm. seksen sekiz.
Hayır hayır hayır. Ölelim ben. Bekleyin. Hayır ölecek bizim adam. Kanka ne yapıyorsun orada ya?
Düşürdü. Birini düşürdü.
Düşürdün mü?
O düşürdü. Sağdan gidebiliyorsan git.
Ha. Gidiyorum. Nerede düşürdü biliyor musun?
Kayanın arkasında. Ya bir bırak bırak, kaldırdı kaldırdı.
Hangi ama?
Şu adamın oldu kayada. Ben öldüm.
seksen dört abi.
Hı, bir canım var. Bize gelecekler.
Vergizler ya buraya, bunlar da iyiler ya.
Bize gelecekler. Medkit'im yok ya. Görkem bana geldiler. Bana geldiler.
Abi sana Aç bir aç ve ha. elli beş. Bir canı var birinin. Onu öldürebiliyor musun?
Biz birini düşürdüm. Saldırı sayfam var.
İmkanı yok ki.
Çok açıkta yakalandı bizimki ya.
Sonra dedi no problem yazalım.
Bizden az vurmuş lan. Gidip gidip vuruyor dedik ama.
Oo buraya geldiler bizim buraya. Ben kopyalarmış ya. Ya hayır ya. Silah vermedi abi.
<laughs> Geliyorum.
Hay amına koyayım dur. Ya pompalıyla oradan oraya nasıl?
Uzaktalarmış lan. Neyse gelmiyorum.
Uzaktalar zaten ya. Kopyalayayım dedim ya. Da.
Ananın amı kanka. Oradan da vurma ya.
Silah yok adam akıllı bana.
Burada Havok var.
Alırım. Suları açacağım.
Çatıda, karşıdaki çatıda adam.
Çatıya sıkamam ya. Bir dakika no hile.
Öldün.
Bu adam hile.
Kırdım onu. Sana sıkanı kırdım.
Hile bence bu adam, bilmiyorum.
Görkem bir canı var. Tam olarak bir canı var.
Pasım çıkmadı da.
Niye?
Bilmiyorum.
Tam olarak bir canı var.
Bilmiyorum. Çıkmadı ama.
O üçü de burada. Solda kalmadı demek ki.
Pushluyor.
Açıktı lan biri.
Kırdım.
Bu sefer bir canı var. Suçluyor mu ya? Evin çatısına. Evin içinde abi adam.
Lan dışarıda.
Kırdım birini.
Arkanda. Anasını kendi arkstarımı yedim. Hangisi amına koyayım?
Öldürdüm öldürdüm.
Arkamızda galiba.
Şunu öldürsene abi, mermim yok. Bu ne lan mavi? Bet mi o?
Evet.
Bet. Aha. Kaç betin var?
üç.
Benim de üçü dört oldu.
Aa, arkadaşını canlandırdı yanımda.
Geliyor. Oğlum inmiş bir de adam.
Evet.
Yetişemedik. Evet, çatışıyorlar.
Uçtu lan herif. Şuraya uçtular.
Oo, iki grup, iki grup. Abi açıkta altında.
Aa, altımda. Kırdım. Bir canı var.
on dört, on sekiz düşürdüm.
Öldürseydin ya onu hemen. Öldürdüm.
Solumda vardı adam ama.
Bakıyorum. Solum boş gibi.
İleride önümdeler, önümdeler, önümdeler.
Tamam. Ortada çok fena çatışıyorlar.
İşte orası önüm dedim. Solum boş mu?
Boştu. Kırdım. Bir canı var. Yarı canı var Pathfinder'ın.
Canlı. Attım bir bomba da çok boktan bir bomba.
Çatıda da var lan. Oradaki kaya da var bak tepedeki.
Mermim yok. İçeride adam. Duyalım mı?
Hepsi içeride. Hepsi. Dur dur. Kırdım. doksan yedi. Bakın orada başka grup daha var bak. Yakalanırsan ölürsün. Ki...
Düşürdüm abi birini.
Geliyorum. Ulti basıp geliyorum. Basıyorum Q.
Kaçıyor. kırk dört. otuz dört. Yok mu yardım?
Başka grup geldi değil mi?
Abi çok tamam, iyiyiz iyiyiz.
Evet.
İyi misin?
Kaçıyorum. Diğer grup geldi çünkü.
Gel gel gel. Koruyorum koruyorum seni.
Drone'unun anasını sikeceğim şimdi.
Bir canı var lan adama. Nice.
Zırh basıyorum.
Bunları öldürsene kanka. Heh.
Anasını sikeceğim ya. Herkes bana mı sıkıyor amına kodum oyununda? Amına kodum oğlu safe değilsin de bak bize sıkıyorsun. E gel buraya, seni siktim şimdi. Çıkacaksın oradan.
Nerede? Heh, gördüm.
Bak burada.
Gördüm.
Çıkacaksın oradan orospu çocuğu. Kırdım, doksan dört vurdum.
Ee,
Oğlum kaçıncı safe nasıl vurmuyor mu?
zipline attı.
Bomba attım.
Nasıl ölmüyorsun sen hala? Öldü.
Öldü, düşürdüm abi.
Geri zekalı moron.
Ne yapıyor oğlum bu?
Baterim bir tane kaldı benim ha.
Al.
Bak kaçtı.
Batarya batarya.
Tamam tamam alacağım. on yirmi kırdım.
Onun için turbo charger'ı buldum evden random bak.
Ben de random şeyden bulmuştum. O içeriden. Aha.
Aa yeni bir drop iniyor.
Çatıda çatıda. on üç.
Hangi çatıda bir desene.
Bayağı uzakta şeyde. Çatıda dediğim şu yukarıda.
Ha tamam tamam. İyi oynuyor zaten. Arkalanacağız ama haberiniz olsun.
Aa, arkadaşını kaldıracak şurada.
Aa sağda, evet evet. Kaldırıyor mu?
Kaldırıyordur. Görmüyorum.
Ben de görmem, çatıya çıktım da.
Kaldırdı.
Kaldırdı. Tek mi o?
Tek.
E tamam, arkadaşı o kendi uçtu, arkadaşı nasıl uçacak?
otuz vurdum.
Şeyi kırabiliyor ama e, Octane şeyini.
İnecek. Bak inecek. Kırayım diyeceğim. Nerede?
Neyse adama gel, adama gel.
Ama inenlere iniyorum. Bakıyorum ben.
Tam inenlere zaten.
Tam burada yanıma düştü biri.
Biri.
Düştü biri.
Tamam.
Ab. Free puan beyler, çok teşekkür ederiz.
Aa, bir daha kaldır amına koyayım. Bir daha kaldır orospu çocuğu. Pil getirdin. Kaç hasarın var?
bir iki yüz.
Evet, sekiz yüz çok. Aha.
Burada bak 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 bak. Amına kodumun çocuğu, kaçma artık bizden.
Gördüm gördüm. Aa başka grup çıkıyor.
Aptala mı? E, te tepede tepede.
Ha.
Gökten değilmiş.
Oo burası çok kalabalık lan abi.
Dikkat et Görkem, dikkat et.
Alamadım kili ya. Abi bak mavi lan bir canı var.
Kırdım. Bir canı var.
Evet. Gördüm bir can olduğunu da.
Yakına gidiyorum. Ananı sikim, gidemiyorum.
Kırdım abi, kırdım kırdım.
Düşürdüm bombayla.
Gel gel gel. Kırık var bir tane.
Bir canı var, düştü.
Bende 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 şu an.
Geliyorum.
Kırık.
Öldü.
Öldü.
Nice.
Phoenix'teyim.
Uf. Bombayla bu nasıl patlattım ibneyi.
Kaldırıyor mu orada?
Öldü ki herkes.
Hayır hayır bak başka grup, bak bak abi craft yapıyor bak abi önünde lan, nereye bakıyorsun?
Nerede? Ha gördüm gördüm tamam. Bu sana bakıyorum, nereden bileyim.
Oğlum craft şey yaptı, kaldırdı galiba, dikkat et.
Kırdım. Duvarda. Kaldırdı.
Pushluyorum. Evet pushluyorum.
Geliyorum. Gelemiyorum. Yukarı çıkacağım direkt. Yukarı... Ananı sikeyim Görkem bana sıkıyor tepende Görkem.
Abi düşürdüm düşürdüm.
Can you raise me? Beni kaldırıyor, ona göre onu. Rez rez. Ha okey. Görkem bizim adamın yanında adam.
Bir, bir canı var. bir H P. Oğlum mavi armor nasıl öldün lan abi?
Mavi armor değil oğlum, adam mordu.
Hiç vurmadan. Ben de beni öldürecek, beni öldürecek. Mobilim var. Sen Wright'e düşmedin mi?
Hayır.
A'ya bir mobil respawn. Bak lootluyor beni lootluyor. Bak bak bro right right.
Adam var.
Oğlum bizim adam Mozambik oynuyor ya. Vuramadı hiç. Beni alıp mobilya alsana. Can gerçi canın az da. Wingman'im var.
I have to heal.
Bro ke, ke... Ha almış adam almış tamam. Tamam bekle.
Can you raise him?
Evet evet rezilek ölme.
Okay.
Ama pushlayacaklar. Oğlum Mozambik'te oynuyor abi bizim adam ya.
Bangalore oynanıyor Mozambik'te de o oynanıyor mu bilmiyorum.
Hayır böyle rezleme oğlum apaçık. Neyse. Ölme ölme şu an ölmemen lazım.
Pushlayamazlar, ben kırdım edemi.
Benim loot'a bir iki bomba falan atabiliyor musun?
Bir şey atamıyorum. Adam var arkamızda. Bateri attı bak sana da.
Batarya attı oğlum. Long şeyim var. Havuk full bomba şabon var.
Dead box here diyor. Benim yakınımda adam vardı.
Ben alacağım kendi lootumu. Kendi lootumu alacağım. Beni coverlayabiliyor musunuz mu?
Geliyorum bekle. Arkadan geliyorum.
Abi düşürdüm. Düşürdüm.
Yukarı çıkıyorum.
Bende bende bende.
Düşürdüm. Helal.
Hele.
Adamlar geldi Görkem.
Loot yapıyorum bir saniye.
Solunda geldi.
Abi bro bro. Bizimki loot yapıyor. Armor craft kırdım.
Kırdım. Yukarıda. Yukarı çıktı. Tap.
Tamam tamam bak gel gel pushlama.
Çatıda çatıda.
Tamam.
Biri gene rez atıyor şurada.
Çatıya push atalım mı?
Yok şu reze gidiyorum. Öldürdüm. Görkem bekle bekle.
Bir canı var, bir canı var.
Yok biz çatıya çıkamıyoruz öyle. on üç.
Bir canı var, bir canı var. Bak görüyor musun? Pasifinden görüyor musun?
Ya görüyorum da.
Aşağı inecek o. İndi bir de. Ulti atıyor. Ulti attı.
Ya kanka.
Nereye gideceksin on bu kadar map'te ya?
Öldürdüm.
Aa son adammış.
Evet.
Ulan ben de iskelet falan basıyorum.
İbne, gene birini biri birini kaldırıyordu gene onu gittim öldürdüm amına koyayım. Dedim yeter sikerim.
<laughs> İnanılmaz bir kaldırma şeyi vardı.